Tarladaki define. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, memleketin birinde, herkesin işinde gücünde olduğu bir köyde bir adam varmış. Çok zengin olan bu adam, oğullarının tembel olmasından dolayı çok üzgünmüş. Ne dediyse, ne yaptıysa çocuklarını çalışmaya alıştıramamış. İlerleyen yaşına rağmen erkenden kazmasını, küreğini alır, tarlaya gidermiş. Oğulları ise ya balık tutmak için derede ya da av yakalamak için ormanda soluğu alırmış. Gün gelmiş, adam yatağa düşmüş. Hastalığından çok çocuklarının kendisinden sonra yoksul düşeceklerini düşünerek üzülürmüş. Bir gün adam bütün oğullarını başucuna toplamış. Size söyleyeceklerim var demiş. Çocukları da buyur babacığım dinliyoruz demişler. Bizim tarlamızda bir define var çocuklar. Çocukların gözleri fal taşı gibi açılmış. Sahi mi baba? Nerede peki? Diye heyecanla sormuşlar. Yerini ben de tam olarak hatırlayamıyorum. Bilseydim kendim bulurdum demiş. E ya nasıl bulacağız? Siz benim gibi ihtiyar ve güçsüz değilsiniz ki. Hem de 5 kişisiniz. Çalışırsanız mutlaka bulursunuz. Tarlanın her tarafını kazın. Toprağın altını üstüne getirin. Taşlık kayalık yerleri bile kazın. Kesinlikle o defineyi bulacaksınız, demiş ve birkaç gün sonra adamcağız ölüvermiş. Çocukları tarlayı kazmaya başlamışlar. Az mı kazmışlar, çok mu kazmışlar bilinmez. Ancak bir türlü defineye rastlayamamışlar. Fakat zengin olma hayaliyle tarlanın tamamını kazarak didik didik etmişler. Toprağın altını üstüne getirmişler. Sonuçta defineyi bulamamışlar ama o sene iyi sürülen tarlada öyle bir ürün yetişmiş ki çocuklar çok zengin olmuşlar. Bir ekip bin verim almışlar. Ne yemeyle, ne dağıtmayla, ne de satmayla bitirebilmişler. Senenin sonunda kardeşler toplanmış. Düşünmüşler, taşımışlar, babalarının çok çalışmaları için tarlada define var dediğini anlamışlar. O günden sonra hepsi de tembellikten kurtulmuş ve köyün en zenginlerinden olmuşlar. Üstelik çalışkan olmayı da çok sevmişler.